Son günlerde acil servisleri dolmasına neden olan adenovirüsü insanları halsiz bırakarak hem iş gücü kaybına hem de bedenlerin yorulmasına neden oluyor. Adenovirüs olarak isimlendirilen ve gözlerde kaşıntı, kızarıklık, yanma, batma yapan virüs çocuklarda ise karın ağrısı ve ishale neden oluyor. Oldukça bulaşıcı olan adenovirüsü bulaşıcılıkta Covid'i neredeyse aratmıyor. Virüsle ilgili bilgiler veren çocuk hastalıkları uzmanı Doktor Özge Yurtsever şunları söyledi.
Adenovirüs adı üstünde virüslerin sebep olduğu çeşitli yerleri tutan bir enfeksiyondur. Özellikle böyle üst solunum yolu enfeksiyonu yapabilir. Gözlerde kaşıntı, kızarıklık, yanma, batma yapabilir. Çocuklarda karın ağrısı, ishal yapabilir, ateş yapabilir. Bu gibi şikayetlere sebep olan bir virüstür. Bu virüs oldukça bulaştırıcıdır. Özellikle o yüzden ailelere, işte yetişkinlere bazı uyarılar yapmakta fayda var. Gözlerde böyle iki taraflı ya da tek taraflı da olabilir. Kızarıklık, yanma, batma olduğunda, ani başlayan bir ateş şikayeti olduğunda öncelikle çocuk hastaysa çocuk hekimine, diğer türlü de gözünde bir bulguları varsa göz doktoruna görünmesinde fayda var.
Yurtsever, adenovirüsün kolay bulaşabildiğini belirterek şu ifadeleri kullandı.
Oldukça bulaştırıcı bir virüs olduğu için bu da mesela ortak kullanım alanlarında havlulardan bulaşabilir, işte çocuklar da oyuncaklardan bulaşabilir, temas yoluyla da bulaşabiliyor. Damlacık dediğimiz solunum yoluyla da bulaşabiliyor. Mümkünse bu çocukları kalabalık ortamlara sokmamak gerekir. Bu şikayetlere sahip çocuklarla temas ettirmemek ya da yetişkinlerle temas ettirmemek gerekir. Aynı evde yaşanılıyorsa ve bir kişi adenovirüse yakalandıysa, buna bir hekim tanısını koyduysa onun bütün eşyalarını ayırmakta önemli. İşte kişisel el yıkama çok önemli. Onlara dikkat edilmesi gerekiyor. Aslında koronavirüs gibi bulaşabilir ama adenoda şu önemli. Ateş, ishal ve göz bulguları daha fazladır. Üst solunum yolu da yapabilir. Yani grip nezle de yapabilir ama onlar hafif geçer. Önemli olan uzamış ishali varsa bir çocuğun, uzamış ateşi varsa ve dediğim gibi göz bulguları. Gözde neden önemli? Gözde basit bir konjonktivit yapabilir. Daha derin tabakaları da tutabilir. O yüzden mutlaka göz hekimine de başvurmaları, gerekli o göz damlaları reçete ediliyor. Onları düzenli kullanmaları gerekiyor.
Adenovirüsten korunmak için kişisel hijyene önem verilmesi gerektiğini belirten uzman doktor Yurtsever şu ifadelere yer verdi.
Aslında bu sadece adeno için geçerli değil. Bütün viral enfeksiyonlarda ya da bütün hastalıklarda el yıkama hani çok basit bir şey atlanıyor ama çok önemli. Bizim için bulaşların önüne geçen bir şey. Kişinin hani mesela eli kaşıdı, işte gözünü kaşıdı, eli kirli gözüne dokundu. Sadece adeno değil, konjonktivit yapabilir. Buradan da bir hastalık kapabilir. O yüzden mutlaka eve girdiğinde yemeklerden önce sonra bir şeyle uğraşıldığında mesela telefonların da düzenli temizlenmesi lazım. Çünkü onlar da hep elimizde fark etmiyoruz ama aslında böyle bir mikrop kaynağı bizim için. Onları da düzenli aralıklarla silinmesi lazım. Bunlara dikkat etsinler.